Filiz'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlere patlıcanla nefis bir tarifim var. Kahvaltıya yapabileceğiniz harika bir tarif. Çok az bir malzemeyle hazırlıyoruz. dört tane küçüğe yakın domates kullandım. Bir tane büyükçe patlıcan kullanıyorum ama bu bana yeterli gelmedi çünkü tava boş kaldı. Bir tane küçük patlıcan daha ekledim, onu da belirteyim. Patlıcanları alacalı olacak şekilde değil, tamamen soyalım. Birkaç tane küçük küçük kalmasında problem yok ama e, çünkü yapacağımız işlemde kabuklarıyla e, olmaz, sert kalır. Domateslerin sadece göbek kısmını, baş kısmını bu şekilde oyarak alıyorum arkadaşlar. İnanın sizi hiç uğraştırmayacak bir kahvaltılık tarif. Mutlaka yapın, deneyin diyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Domatesleri hazırladım ve patlıcanları çok aşırı kalın, çok aşırı ince olmayacak şekilde şöyle dilimledim gördüğünüz gibi. Ve geçelim pişirme işlemine. Tavaya göz kararı yaklaşık çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Çay bardağın yarısının yarısı arkadaşlar. Domateslerimi ekliyorum yağ ısındıktan sonra ve daha sonra patlıcanları ekliyorum. Ben görsel açısından domatesleri bu şekilde kullandım. Siz dilerseniz e, ikiye bölerek de yapabilirsiniz. Daha ince, hemen pişsin istiyorsanız. Evet, tekrar bir tane daha küçük patlıcan ekledim tarifimizin içerisine. Gerçekten hiç abartmıyorum. İnanılmaz lezzetli bir tarif oluyor arkadaşlar. E, Filiz Hanım, e, böyle uğraşmayalım, diğer türlü küçük küçük doğrayarak yapalım diyebilirsiniz. Ama gerçekten bunun lezzetini e, o şekilde alamadım ben. Sizleri bu şekilde de tavsiye ederim denemenizi. Patlıcanları ara ara e, çevirerek iyice ben yumuşamalarını sağladım. Domatesler de tamamen yumuşayacak. Üzerinde kabukları kalkması gerekiyor. Şöyle kontrol ettim. Domatesler sulandı gördüğünüz gibi, suyuyla buharında gayet güzel yumuşacık piştiler. Gördüğünüz gibi domateslerin kabukları artık Soyulacak kıvama geldi ve şöyle kabuklarını soyuyorum, yani alıyorum. Sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Gayet kolaylıkla gördüğünüz gibi kabukları alıyoruz arkadaşlar. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım tariflerimi beğeniyorsunuzdur. Keyif ile de izliyorsunuzdur. Yine de sormak istediğiniz sorularınız olursa yorum kısmını yazarsanız oradan sizlere yardımcı olabilirim. Evet, bu şekilde bakın. Siz çayınızı demlerken, diğer kahvaltı masasını hazırlarken bu zaten buharında güzelce pişecek ve sıcak sıcak tüketeceksiniz. Patates ezicisi ile eziyorum. Eğer bu aparat yoksa çatalla da ezebilirsiniz. Nasıl güzel yumuşacık oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde de eziliyor. Evet, içerisinden çıkartıyorum. Şöyle çatalla da birkaç üzerinden geçiyorum. Karıştırıyorum domatesle birlikte. Ve son üçüncü işleme geçeceğiz. Sadece üç malzemeyle, üç ana malzemeyle hazırlıyoruz. Parmaklarınızı yiyeceksiniz derler ya, gerçekten bu tarifte parmaklarınızı yiyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle göz kararı tuz ekledim. Yarım çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ilave ediyorum. Karabiber çok lezzet katıyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şöyle tekrar iyice karıştırıyorum. Ve artık kahvaltılığımız hazır sayılır. Eğer tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Evet, bu şekilde iyice karıştırdım ve üzerine en son bombasını ekliyorum. Kaşar peyniri ekliyorum. Şart mı Filiz Hanım diyebilirsiniz arkadaşlar. Hiç de şart değil ama varsa da eklemenizi öneriyorum. Evet, gördüğünüz gibi kapağını mutlaka kapatalım. Kaşarlar eriyinceye kadar üç dört dakika kadar beklettim ve gördüğünüz gibi artık Kahvaltılığım, yemeğim hazır. Et yemeklerin yanında garnitür olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar bu tarifi. Patlıcan e, mezesi tarzında. Şöyle ekmek banmalık. Uf uf uf. Nasıl güzel oldu sizlere vallahi anlatamam. Şöyle ekmeği bana bana yemenizi de ayrıca öneriyorum. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Şöyle bir de servise alalım. Görüntüsü de zaten ne kadar lezzetli olduğunu apaçık ortada. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.